Merhaba, ben Burak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kripto paraların büyük düşüş yaşadığı bugünlerde biliyorsunuz CPU madenciliği yapıyorum bir yandan da. Hem ekran kartı madenciliği hem de CPU madenciliği. Tabii CPU madenciliği için 4 tane rig toplamıştım ve daha önce bunları size tanıtmıştım ben. İşte RX 9 3950X, 3900X, Triple 1920X ve en son Ryzen 7 3800X almıştım. Şimdi bu 4 rigle Epic Cash kazıyorum ben ve havuzdaydım. Yalnız şöyle oldu, dün soloya geçtim ben. Solo çok çok daha iyi kazandırıyor. Benim için tabii ki. Normal havuzda kazarken günlük 1.5 epic falan veriyordu. Şimdi blok bulursam 3.6 epic veriyor. Hemen sizi bu tarafa alacağım. Ve kaç gün önce ben havuzda kazmaya başlamışım. Dün zaten dediğim gibi soloya döndüm ve hemen iki tane blok buldum soloya döner dönmez. Onları size göstereceğim. Aradaki farkı bir kısaca söylemek istiyorum. Benim için şu an solo kazmak çok çok avantajlı. Belki riglerin gücü fazla olduğu içindir, bilmiyorum. Ama şu an gayet güzel solo kazmak. Hemen size göstermek istiyorum. Onun için sizi bu tarafa alıyorum. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz Ice Mining Pool'dayım ve şurada gördüğünüz gibi 20 saat içinde iki tane blok buldum. İki tane blok bulduğumda burada görüyorsunuz 3.6 ve 3.6 olarak blokları bulduğum ve bana 3.6 olarak ödeme yapacaklar. Tabii şurada görüyorsunuz onaylanması için 1440, ikisi de 1440 olması lazım. 1440 olduktan sonra ödeme onaylanıyor ve buradaki bakiyeme, balansa 3.6, hemen ardından bu da ödeme onaylandığı zaman 3.6 7.5 gibi ödeme gelecek. Şimdi neden ben soloya geçtim? Onu önce size söylemek istiyorum. Şöyle yapayım. Şimdi ilk epic videomda şurada çekmiştim. Şimdi şurayı size göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, 11 Ocak'ta ben videoyu çekmişim. Muhtemel 2-3 gün öncesinde de kazıma başlamıştım. Şu an 22 Ocak. 11 oradan, 3 günde oradan desek 14 gün. 10 hadi bilemedik. 15 gündür ben Epic Cash kazıyorum ve havuzdayım. Şurada görüyorsunuz. Şu büyüteyim istiyorsan. Günde bana 1,5 Epic Cash veriyormuş bu alet. Tabi havuzda kazdığım için. Şimdi daha sonrasında ben dedim ki yani 1,5 1,5 alana kadar sola kazıyım ve hesaplamasını yaptım. Şimdi hemen size göstermek istiyorum. 15 gündür kazıyorum. 15 gündür kazıyorum. Havuzda kazdığım için bana 1,5 epic veriyor. Görüyorsunuz 22 epic almışım ben bugüne kadar. Yalnız ben o günden bugüne kadar kazsaydım, şimdi şurada da göreceksiniz.
O günden bugüne kadar solo kassaydım 11 epic kazanmışım. Kendim blok bulmuşum. Burada zaten bulunan blokları görüyorsunuz. 11 çarpı 3.65 40 epic kazanacakmışım. Neredeyse iki katı. Bakın. Yani iki katı, yani ilk başladığımda havuza başlamayıp direkt ben solo kassaydım 40 epic kazanacaktım. Ama ben 22 epic kazanmışım bugüne kadar. Onun için dün hemen soloya geçtim ve geçer geçmez 20 saat içinde bir gün için iki tane soloda blok buldum. Ve tabii ödeme hemen hemen aldım. Tabii hemen aldım derken şurada gösterdiğim gibi ödememe az kalmış. Bayağı bir az kalmış. 1440 olduğu zaman burası da 3 saat falan kalmış. 3 saat 16 dakikada bu kalmış. 1440 olduğu zaman ödememi balans olarak yapacaklar. Ben de bunu çekebileceğim. Şu an Epic Cash'in fiyatına bakalım. Evet, bir Epic Cash 1 dolar 70 cent. Yani ilk günden beri solo kassaydım 40 Epic demiştik. 40 çarpı 1.71 68 dolar para bırakacakmış bana 15 günde. Çarpı Türk parasına çevirelim. 15 günde 900 TL gayet güzel. Çarpı 2 yapalım. Hadi 30 gün diyelim. Yani eğer böyle devam ederse ki şu anki böyle tabi blok bulursak daha da artar, bulamazsak daha da düşer ama şu an böyle devam ederse 1800 TL falan para bırakacak. Tabi elektriği ben size söylemiştim. 800 ya 900 TL gibi elektrik gelecekti. Eksi 900. 900 TL bana para bırakıyor. Gayet güzel. Yani 4 tane işlemci solo kazımda 900 TL çok güzel. Hele bu elektrik zammında falan harika. Elektrik videosunu zaten daha öncekinde de göstermiştim ben sana ne kadar geleceğini. <coughs> Şu an gördüğünüz gibi bence olay çok güzel. Solo kazmak benim için inanılmaz avantajlı. Şurada tekrar göstereyim. Solo benim için inanılmaz avantajlı çünkü 15 günde ben 11 tane blok bulmuşum. Yani hemen hemen her gün bir blok bulabiliyorum ben. Buranın dediğine göre. Hatta bugün 20 saatte 2 tane blok bulmuşum. Ve çok güzel olay gelişti. Toplamda şurada görüyorsunuz 44 hash var. Tabi bu 50 hash'a kadar çıkıyor. Ryzen 3913, evet 15. Evet, şu gördüğünüz buradaki şeyler yani 45-50 hash'ı gördüğüm oluyor. RandomX algosunu da kazıyorum. Bakın burada soloya geçti. Solo yazıyor. Partiya pool kazmıyorum ben. Onun için soloya döndüğüm için solo kazıyorum. Şimdi kısaca soloya nasıl dönüyorum hemen onu da size göstereyim.
Şimdi SRB Miner'ı geliyor, biliyorsunuz geliyoruz ve ödemeyi biz zaten bundan önceki videoda göstermiştim. Ödememizi kullanıcı adımızı alıyoruz. Kullanıcı adından havuzdan kendi Vitex hesabımıza çekiyoruz. Ve bundan önceki videoda size göstermiştim. Onu tekrar izleyin. Tekrar anlatmak istemiyorum. Sadece ben bu videoda solo nasıl kazılır onu göstereceğim size. Şimdi görüyorsunuz sadece buraya pass kısmına M 2 nokta slash slash üst üste solo yazıyorsunuz arkadaşlar. Password yazmıyorsunuz. Bunu yazdığınızda tabi wallet kısmına kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Bunu yazdığınızda direktmen solo kazıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi ben bir şey yapmadım. Bunu yazdım, solo kazdım. Solo kazdıktan sonra burada da ödemeyi alırken bundan önce kazdığım, bu havuzda kazdığım havuz şifremi giriyorum. Orada normalde daha önce havuz şifrem vardı. Onu giriyorum. O şekilde ödememi alıyorum. Bundan önce bir tane blok bulmuştum ben. Dün zannedersem. O ya da tabii dün bir blok bulmuştum ben solodayken. O ödememi de bu şekilde aldım. Bakın burada görüyorsunuz. 5 küsür bir ödeme almışım. Solo kazmak istiyorsanız az önce gösterdiğim gibi M2 nokta slash slash solo yazarsanız soloya dönebilirsiniz. Ödemenizde eski havuzdaki şifrenizle yapabiliyorsunuz. Ve bu şekilde ben soloyu döndüm. Tabii benim belki gücüm fazla olduğu için olabilir. Tek rig olsaydı, tek bir 3900, 5900 belki sistemim olsaydı solo kazmak belki mantıklı olmayacaktı ama şu an 4 tane sistem çalışıyor. 4 tabii bir tane Vega 56 5600 yazıyor. O çok düşük bir sistem. O ekran kartı madenciliğinin işlemcisi. Fazla bir getirisi yok ama çalışmasını istiyorum. Onun da faydası oluyor. Ben bu şekilde soloya döndüm. Solo bana güzel kazandırdı ve 15 günde 11 tane blok bulmuşum. Her blok 3.6 epic veriyor. Umarım böyle devam eder. Eğer böyle rig gücü fazla olan arkadaşlar varsa şu an bildiğim CPU madenciliğinde Epic güzel getiriyor. Artı solo çok çok daha güzel getiriyor. Kazanç az önce hesaplama yaptım. Gayet güzel. Ayda 900 TL bu şekilde giderse elektrik çıktıktan sonra 900 TL 1000 TL para bırakıyor. Ben memnunum. Umarım bu şekilde gider. Siz de eğer böyle birkaç tane riginiz varsa solo kazmayı deneyebilirsiniz. Tabii yatırım tavsiyesi değildir ama istiyorsanız bir deneyebilirsiniz birkaç gün. Hesaplamayı ona göre yaparsınız. Normal size havuz ne kadar veriyor, soloda ne kadar kazanacaksınız hesabınızı yaptıktan sonra istiyorsanız soloya geçebilirsiniz. Bu şekilde kısa bir video çekmek istedim size ve bilgilendirmek istedim. Ve CPU işlemcilerle, yani işlemci madenciliğiyle, CPU riglerle solo kazıyorum. Epic Cash ve güzel getirisi var. Umarım bu şekilde devam eder ve bu videoyu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Evet arkadaşlar, kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yorumları, sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz. Elimden gelen dönüş yapmaya çalışıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hayırlı günler diliyorum.